Dizinin devamı part 8. Arkadaşlar bir günde 7. parta geldim. Acaba bugün kaçıncı parta kadar gelebilirim? Bekliyorum olması. Yani bu saniyeye göre 15 saniye oluyormuş. Neyse. Şimdi kızımızı çıkartalım. Ece'yi çıkartalım. Abisi nerede?
Abisi nerede? Burada.
Arkadaşlar abim arkada otistik hareketleri yapıyor. Kusura bakmayın. Geldim geldim. Çallama kapıyı kilitlemiştim. Hoş geldin sasalarım. Nasılsın? Of git bir başıma kapandın mı? Yo. Şapkam ya hani. Adı üstünde. Adı üstünde kapanmadım. Ergenliğe girdim tatlım. Elindeki ne? Görünsün. Annemi görsün gel. Kim nasıl iyi peki? Ben oturuyorum. Kaç gündür o su yiyorsun hiç yazık mısın? Hastayım yanında. Pes yemin ederim pes pes pes. Ay. Geldim sonunda. Abim ne olduğunu da bilmiyor. Öyledir zaten. Hemen şöyle koyayım. Bunu da koyayım buraya. Ağlarımı tabii ki de buraya koyacağım.
Ben benim eşyam. Aa, buraya
Bunu biraz şuraya mı çekelim?
Benim
Şunları biraz şuraya çekelim. Çok güzel oldu. Bunu şimdi buraya koyayım. Şurası koyayım. <clears throat> Defterimi koyayım. Ya, tablet. Ama şimdi ders yapacağım zaman açılıyor. Madalyalar. Koydum. Kare kutular, kare kutular. Genellikle burada oluyor. Bir şey daha adını süt koydum. Bunu 60. sayfaya kadar geldim. Şurada sen. Bu ödevi de yarın yapacağım. Boş kart diye düşünün. Bu ödevi yarın yapacağım. Koyayım. Bugün annem dinlememe izin vereceğini bildiğim için dinleyeyim mi? Yok ya. Yarın belki yaparım. Bu arkadaşım gibi buraya bunlarla botos yapıyorlarmış ama ben yapmayacağım. Sevmiyorum botos. Bokos. Botos muydu? Bokos muydu? Ne işte sevmiyorum. Herkes çok güzel oluyor diyor. Bence güzel değil. Şuna bir bakayım. Yok, babaanneme götüreceğim bunu. Neyse.
Ben bunu giyeyim. Yılbaşı zaten bugün.
Çınar, Defne.
Neyse.
Gelin bakayım yanıma. Gel Defne.
Çok güzel. Ay neyse burada biraz.
Tamam. Tamam.
Ay nerede ya? Ne yapacağım?
O burnunu da al şurada selpak fış et.
Biraz oturayım.
Çınar.
Ne yapacağım ki zaten evde. Ay. Ay yarın babaanneme gideceğim. Unuttum. Pardon, bugün yılbaşı yapacaktık. Hemen aşağıda bir tane şunlardan hangisini? Bence bunu alalım. Bunu koyduk. Hemen başka bir şey girelim aşağı.
Gözlüğünü çıkar.
Neden?
Fış yapacağız.
Arkadaşlar 6 dakika yapacağım. Ne bileyim ben arkadaşlar.
Sağlam. Gitmiş kutunun içine.
Ha, hadi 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 hadi.
Kuşlar beni de aldı.
Gel bakalım. Abi uyan ya. Ortalığı düzenleyeceğiz yani. Ay doğru ya.
Lan bu da gülü.
Heh. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Ben hazırlıkları yapacağım. Onun videosunu atarım.
Defne kalk öyle düzeltecek.
Bay bay.